Merhaba arkadaşlar, hepinize yirmi üç Eylül gününden kucak dolusu selamlar. Bugün ne yapacağız? Bugün TÜPRAŞ üzerine konuşacağız. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın videolardan hemen haberdar olmak için. Burada anlatılanlar altyazıda geçtiği gibi hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir dostlarım. Bugün TÜPRAŞ üzerinde konuşacağız. Bir ilk önce endeksle ilgili konuşmak istiyorum. Daha sonrasında hemen TÜPRAŞ'ın son durumuna bir göz atalım dostlarım. Siz de o arada videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Şimdi endekse geldiğimizde endeksimiz yeniden yükseliş trendine devam ediyor. Bu kanalın da üstüne atmış bulunmaktayız. Herhangi bir sıkıntı, panik, endişe yok. Dolar paritesinden de baktığımızda Temmuz iki bin yirmi dört tarihinden itibaren gelen düşüş trendi yeniden kırıldı dostlarım, yukarı yönlü. Bir önceki kırılım yirmi bir Ağustos'ta gelmiş. Daha sonrasında C H P kayyum olayları, faiz olayları vesaire derken spekülasyonlarla birlikte endeks dolar paritesinde iki yüz seksen iki bantlarından daha nereye kadar, iki yüz kırk sekizlere kadar düşmüştü. Kısa süre sonra toparlandık. Zaten bunları sizlerden bahsettik. Nerelerden dönüş yapacağına, yani endeksin iki yüz elli, elli bandının bu noktalarda iki yüz kırk dokuzlardan döneceğini dolar paritesinde düşündüğümü, burada da on bin iki yüz yetmiş sekiz puan bandından bir tepki verebileceğini geçmiş videolarımızda söyledik. Kanalımızda videolarımız mevcut. Beklediğimiz gibi oldu. Şu an her şey iyi gözüküyor. Peki e, bu şekilde ilerlerken TÜPRAŞ neler yapabilir? Onun üzerine konuşalım ve son durumuna bir göz atalım. TÜPRAŞ'ta da en son e, analiz videomuz, videomuz beş gün önce. İlk önce yüz seksen altı lira hedefi vermiştik. O hedefimize beş gün önce ulaşmıştık ve daha sonrasında ben yüz doksan dokuz nokta otuz kuruş, yani iki yüz dört lira arasında bir hedef koymuştum. Oraya geleceğini düşünüyordum. Şu anda yüz doksan yedi lira. Dün şöyle göstereceğim dört saatlik zaman dilimlerinde. Dün iki yüz lirayı da gördük arkadaşlar TÜPRAŞ'ta. Günlük zaman diliminde henüz üstüne kapatmış değiliz. Bu süreçte neler olabilir? R S I biraz e, yükselmiş durumda. Yani seksenin de üstüne çıktı. E, belli başlı düzeltme yiyebilir. İşte bu ilk aşamada neresi olabilir? yüz seksen altı liralara kadar düşüp sonradan tepki yapabilir. Bunu bize zaman gösterecek. E, çok kritik noktalarda. Niye çok kritik noktalarda? Çünkü yüz doksan dokuz iki yüz lira bantları Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde bu çöküşün, yani bu düşüşün başladığı, start verdiği noktalar. Burada TÜPRAŞ'ta orta vadede en önemli destek konumu da bana göre yüz yetmiş iki lira bandında. Çünkü geçmişte çok, e, sağlam bir direnç olarak çalıştığını görebiliyoruz. Ben iyi bir destek olarak çalışacağını da düşünmekteyim. İlk aşamada neler yapılabilir? İşte bu noktada eğer kısa vadede girdiyseniz bence artık kârı cebe koymakta fayda var. Çünkü R S I bir hayli şişmiş durumda. Burada belli başlı kâr satışları kısa vadelik gelebilir.
Düşüşlerde ilk aşamada yüz seksen altı liralara kadar, daha sonrasında da yüz yetmiş üç liralara kadar gelebilir. Yani bir düzeltme yiyebilir. Baktığımız zaman Mayıs iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yüzde altmış altılık bir yükseliş yapmış bir hisseden bahsediyoruz. O yüzden bu tarz düzeltmeler gayet normaldir. Hisse halen daha yükseliş trendinde. Sadece sıkıntımız şu bizim R S I bir hayli şişmiş durumda. Yani belli başlı satışlar gelebilir. Belki iki yüz dört lirayı görüp oradan gelecek. Belki de bu noktada artık düzeltmeleri görüyor olabiliriz arkadaşlar. Eğer kısa vadeciyseniz karı cebe koymanızda bana göre çok büyük bir fayda var. Tüpraş'ı bu kanalın kırılımıyla birlikte paylaşmıştık. Biliyorsunuz yüz elli liralardaydı. Ee, bu kanal kırılımıyla birlikte hedeflerimizi de belli başlı ilk adım adım verdik. İşte ilk önce nerelerdeydi? yüzde üç, daha sonrasında yüzde on üç, daha sonrasında yüz seksen altı lira son verdiğimiz hedef ve en sonunda iki yüz liraları vermiştik. yüzde otuzluk bir kazanç masada oldu. Ee, genel itibariyle geçmiş fiyat hareketlerine de baktığımızda belli başlı yükselişlerden sonra bir düzeltme yediğini görebiliyoruz. Ee, bu düzeltme biraz daha uzun sürdüğünü söylemekte fayda var. iki bin yirmi dört tarihinden itibaren başlayan ve bu düzeltmenin bitişi yine Temmuz itibariyle oldu. Ee, yeni e, setuplar yapabilir. Burada önemli olan artık tüm zamanların en yüksek seviyesi iki yüz dört liraların kırılmasıyla gerçekleşecektir arkadaşlar. Bu da ne zaman olur bilinmez. Takip ediyoruz. Endekste herhangi bir sıkıntı şu anlık gözükmüyor. Kısa vade karı cebe koyduysanız bence çıkın. Orta vadede de eklemek yapacak olsam bu noktadan eklemem. Belli başlı düzeltmeleri beklerim. E, zaten eklediğim hisseleri e, nerede paylaşıyoruz? Telegram'da paylaşıyoruz. Telegram'a kesinlikle gelmeyi unutmayın. Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmında Telegram kanalı linkimiz mevcut. Oradaki sabitlenmiş mesajı okuyup o ayrıcalıklı gruba kesinlikle gelin. Ee, yani yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte güzel bilgiler, güzel birebir benim portföyümü, alım satımlarımı görebiliyorsunuz. Ve ekstra olarak belli bir sayıya ulaştığımızda da haftada üç canlı yayın dedik. Onları yapacağız. Sohbet muhabbet havasında ilerliyor olacağız. Tüpraş'ta verdiğimiz hedefler gelmiştir. Umarım e, daha da niceleri gelir. Burada dikkat etmemiz gereken nokta yüz seksen altı lira bandındaki desteğin alt yönlü kırılmaması ki kısa vadede yükselişlerine devam etsin. Buraya gelir, R S I biraz daha alan açılır. Sonrasında yine tepkisini koyup iki yüz dört liralara gidebilir. Burada önemli olan husus yüz seksen altı lira bandı desteği olacak. Bunu da unutmayalım. Ee, geçmişteki TÜPRAŞ videolarımıza da göz atabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.